Çok karşılaştığımız sorulardan bir diğeri arkadaşlar, beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun hükümlerine göre aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yetkilerinden değildir? A şıkkı terk edilmiş eşyayı emanete alma. Evet arkadaşlar, beş bin yüz seksen sekizin yedinci maddesinde emanet alma yetkimiz var. Güvenlik görevlisine verilmiş bir yetkidir. Yangın, deprem gibi tabii afetler durumunda ve imdat istenmesi halinde görev alanındaki işyeri ve konutlara girme. Evet, bu da yetkilerimiz içerisinde. Görev alanında haklarında yakalama emri bulunan kişileri yakalama ve arama suçüstü durumlarda evet. Olay yerini ve delilleri koruma yetkilerimizdendir. Koruma ve güvenliğini sağladıkları alanlara girmek isteyenleri elle arama. Bu yetkimiz değildir arkadaşlar. Biz sadece X-ray cihazından geçirebilir ve